Şu, yani profesyonel orduya dönünce ne oluyor? Eskiden gönül, zorunlu askerlik varken gönüllülüğe dönüyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bak zorlamıyoruz. Çok güzel görüntü, çok demokrat. Peki ama gönüllü askerlik hakikaten gönüllülük esasına mı dayanıyor? Hayır. Ne oluyor? Sen zenginsen, belli paran varsa bunu girmiyorsun. Çünkü zaten hani başka iş buluyorsun vesaire. Ama fakirsen, hiçbir şansın yoksa, eğitim kariyerin iyi değilse, bulunduğun yer iyi değilse, e, yırtma açısından sürünmemek adına rakamları çok e, nispeten yüksek olduğu için onu seçiyorsun. Şimdi ne oluyor? E sen seçtin gözüküyor. Ama aslında sen seçmiş olmuyorsun. Çünkü seçmek zorunda oluyorsun. Çünkü e, başka işin yok orada. Anlatabiliyor muyum? Ve e, tabii bir de şöyle bir şey daha var. E, az önce sen Nazilerle ilgili o toplama kampı pratiğinden bahsetmiştin. Oraya bağlayacağım. Az önce dedin ya işte yani toplama kamplarındaki mahkumlara bir somun dilim e, daha fazla vermek için ekmek dilimi e, işte siz seçin bugün kimin vurulacağına ya da siz işte yakılan mahkumların küllerini taşıyın ya da işte ölüm mezarlığını kazın dediğinde aslında personel eksikliğinden de yaptıklarından bahsediyor bunu ama aslında şöyle bir şey var. Onları suça ortak etmiş oluyor diyor. Yani orada bir suç var, korkunç bir suç var. Ama o kişileri bu zorunda bırakarak, bu baskıyla e, buna dahil ederek grileştiriyor suçu. Artık o mahkumlar da bu suçun bu parçası haline geliyor. Dolayısıyla bir dayanışma buradan çıkmıyor. İki, suç grileşiyor. E burada olan da o değil mi? Dışarıdan baktığın zaman gardiyana da, o İ H A'yı kullanan da değil mi? Yekpare çok büyük tepkiler gösteriliyor. İşte sizin yüzünüzden oldu, siz aracısınız, sizin işte onurunuz yok mu? Türkiye'de çok fazla var ya bu tip işte şey yaklaşım hani. Ama e, o kişiyi zaten o tarafa daha da itiyorsun. O kişinin zorunda mı kaldı? E, başka hiçbir şansı yok muydu? Ya aslında e, sen daha fazla vergi verseydin mesela veya daha ilgili olsaydın veya siyasette oy ver, verip köşeye çekilmeseydin ya da hayatında mesela biraz daha fazla para vermeye razı olsaydın ya da aktif bir şeye katılsaydın o zaman o kişiyi de kurtaracaktın. Yani e, şey gibi işte e, hiç kimse sınanmadığı günahta ma- masum değildir lafı vardır ya. Çok çok da sevdiğim bir laftır. Biraz ona gidiyor. Yani sen o lüksü satın alabiliyorsun ve o pis işi birinin üzerine yıkabiliyorsun diye bundan aklanmıyorsun aslında. Bunu vurguluyor. Anlatabiliyor muyum?